Merhaba sevgili Gazi Osman Paşalılar. Bugün de Yöresel Lezzetler programı ile sizlerleyim. Bugün sizlere Mersin'in patatesini yapacağım. Çok lezzetli bir patates. İsterseniz tarifimize geçelim. Patatesimiz var. Maydanoz, limon, sarımsak rendesi, sumak, tahin, süzme yoğurdumuz var. Patatesi halka halka doğruyorum ince. Çocuklarınızın seveceği çok harika bir tarif bu. Zeytinyağında kızartacağız, çiçek yağında değil. Evet, patatesimiz hazır. Soğuk suyumuza bırakıyorum. Üzerine mutlaka buzlu su ilave ediyorum. Bir saat en az bekletmek zorundayız. Daha çıtır, daha güzel oluyor. Bir saat beklettikten sonra patatesimizi süzgece alıp iyice sularını süzüp kuruluyoruz. Daha sonra zeytinyağında kızartmaya geçeceğiz. Patateslerimiz bir saat bekledi. Soğuk suda, buzlu suyda. Şimdi ben süzgecimizi alayım süzdürmek için. Evet. İyice suyundan mutlaka süzdürelim. Önce süzgece alıyoruz. İsterseniz bir gece öncesinden dilimleyip buzdolabında da bekletebilirsiniz. Süzülen patatesleri temiz bir mutfak bezine alıyorum. Fazla suyunu almak için. Şöyle bir kurulayın iyice. Şimdi ben yağımızın altını açıyorum. Zeytinyağı olacak, çiçek yağı değil. İyice kısın, patateslerimizi kızartalım. Evet, patateslerimiz hazır. Şimdi gelelim bakalım sunuma.
Şimdi yoğurdumuzun içine tahinimizi döküp iyice bir karıştıralım. Süzme yoğurt kullanın, sulanmasın. Yoğurdumuz hazır. Şimdi patateslerimizi sunum tabağımıza alalım. Üzerine hazırladığım yoğurdu. Tadını çok seveceksiniz eminim. Hazırladığım maydanozlardan. Şurada sumağımız var. Sarımsaklardan. Çok fazla sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. Size kalmış. Ama lezzeti çok güzel oluyor. Bir de limon suyumuz. Çok değil. Çekirdeğimiz düştü. Evet. Mersin patatesimiz hazır. Afiyet olsun.